Bugün cevaplayacağımız soru: beraat kararı ne zaman kesinleşir? İzleyin.
Düşünün, mahkeme salonundasınız ve o sihirli kelimeyi duydunuz, beraat. O anki rahatlama tarif edilemez, değil mi? Ama bir saniye durun. Bu hukuki mücadelenin gerçekten bittiği anlamına mı geliyor? İşte bu ilk ve en kritik soruyla başlayalım. Bir mahkeme kararının kesinleşmesi tam olarak ne demek? Bu kavramı doğru anlamak, sürecin geri kalanını çözmek için anahtarımız olacak. Şöyle ki, ister beraat kararı olsun, ister mahkumiyet, işleyiş aslında tamamen aynı. Bir karar verildiği an itibariyle hemen kesinleşmez. Karşı tarafın itiraz etme hakkı var. İşte bu itiraz süreleri dolana kadar ya da tüm itiraz yolları tükenene kadar o beraat kararı aslında hala kesin değildir. Tam bu noktada beraat kararınız bir yol ayrımında duruyor. Önünüzde iki farklı senaryo var. Biri sizi hızla sonuca ulaştırırken diğeri maalesef daha uzun bir bekleyişin habercisi. Kararınızın geleceğini belirleyecek o iki yol işte burada. Eğer savcılık ya da şikayetçi taraf yasal süre içinde karara itiraz etmezse harika, süreç sizin için bitmiş demektir. Ama eğer itiraz ederlerse işte o zaman hukuki yolculuk bir üst mahkemeye taşınır ve süreç uzar. Peki, itiraz edildi diyelim. O zaman ilk durağımız neresi? İstinaf Mahkemesi. Gelin şimdi bu aşamanın detaylarına biraz daha yakından bakalım. Bölge Adliye Mahkemesi, yani kısaca bildiğimiz adıyla BAM. Burayı beraat kararınızın aşması gereken ilk büyük engel olarak düşünebilirsiniz. BAM, yerel mahkemenin verdiği kararı hem usul hem de esas yönünden tekrar bir gözden geçirir. Bölge Adliye Mahkemesi'nin önünde aslında iki temel seçenek var. Ya yerel mahkemenin beraat kararını doğru bulup onaylayacak ya da kararda bir hata tespit edip bozacak ve dosyayı yeniden yargılama için geri gönderecek. Yani davanızın geleceği bu iki kelimeden birine bağlı. Ama durun, hemen rahatlamayın. BAM'dan onama kararı çıkması bile her zaman yolun sonuna geldiğiniz anlamına gelmiyor. Çünkü tam da bu noktada çok kritik bir koşul devreye giriyor. İşte o önemli koşul bu tabloda gizli. Eğer yargılandığınız suçun kanundaki ceza üst sınırı 10 yıl veya daha azsa BAM'ın onama kararı kesindir, yani nihaidir. Süreç burada biter. Fakat eğer ceza sınırı 10 yıldan fazlaysa o zaman bir üst mahkemeye, yani Yargıtay'a gitme kapısı hala açık kalır. İşte bu şartlar sağlandıysa, yani suçun cezası kanunda 10 yıldan fazlaysa dosya bu kez en yüksek temyiz merci olan Yargıtay'ın yolunu tutabilir. Yargıtay, bu hukuki tırmanışın son basamağıdır. Dosyanız Yargıtay'daki asıl heyetin önüne gelmeden önce ilk olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gider. Başsavcılık dosyayı inceler, kendi hukuki görüşünü bir tebliğnameyle yazar ve dosya ancak bundan sonra ilgili ceza dairesine havale edilir. Bu da sürece ek bir bekleme katmanı daha ekliyor. Ve nihayet sürece son noktayı koyacak olan karar Yargıtay'dan gelir. Eğer Yargıtay, BAM'ın kararını yerinde bulup onarsa işte o zaman beraat kararınız nihayet kesinleşmiş olur. Ama olur da bozma kararı verirse tüm süreç sil baştan yerel mahkemede yeniden başlar. Sürecin nasıl işlediğini artık biliyoruz. Şimdi geldik herkesin en çok merak ettiği, en can sıkıcı soruya. Peki bütün bunlar ne kadar sürer? Sadece ilk itiraz aşaması olan Bölge Adliye Mahkemesi'nde dosyanızın karara bağlanması 6 aydan başlayıp 3 yıla kadar uzayabilen bir zaman alabilir. Eğer dosyanız bir de Yargıtay'a kadar gittiyse bu bekleyişe 1 yıldan 5 yıla kadar bir süre daha eklemeniz gerekebilir. Bu kadar geniş zaman aralıkları olmasının sebebi basit. Gerçek süre mahkemenin o anki iş yüküne, dosyanın hangi şehirde olduğuna ve tabii ki suçlamanın ne kadar karmaşık olduğuna göre değişiyor.
Yani pek çoğu sizin kontrolünüzün dışında olan faktörler. Tamam, şimdi gelin bütün bu anlattıklarımızı bir toparlayalım ve aklımızda kalması gereken en temel bilgileri hızlıca özetleyelim. Unutmayın, beraat kararı duyduğunuz an kesinleşmez. Savcının ya da şikayetçinin itiraz etme hakkı her zaman vardır. İlk itiraz durağı istinaf, yani BAM'dır. Son durak olan Yargıtay ise her dosyada devreye girmez, sadece cezası ağır suçlar için bir seçenektir. Ve belki de en önemlisi tüm bu sürecin yıllar sürebileceğini bilmek ve sabırlı olmak.